Herkesin yüzünde ayrı bir maske. Düşman belli değil, dost belli değil. Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki nefret belli değil, aşk belli değil. Her ümit bir başka yaralar bizi. Her sevda bir başka anlatır bizi. Boşuna suçlarız kaderimizi. Diken belli değil, gül belli değil. Bir su gibi akıp geçiyor yıllar. Yarın, yarın belli değil, dün belli değil. Bir meçhul adrese çıkıyor yollar. Gerçek belli değil, düş belli değil. Ve ben artık o rüyadan uyanmak istiyorum. Ne olur Tanrım.